Tabii Erden Timur tutuklandı. <clears throat> Yarınlarda neler getirir bilinmez ama senin de dediğin gibi şike ve bahis olayı ayrıldı. Yani onlardan da yarınlarda yargılanacak. Onları da göreceğiz. Tutuklanması malum kara para aklanmasıyla ilgili bir olay bu. Elbette ki gerek Erden Timur için, gerek Türk futbolu için, gerek Galatasaray için hiç iyi olmayan bir durum bu. Tabii yargıya, kanuna, adalete saygı duymak gerekiyor. Bu doğrultuda yarınlarda Erden Timur'la ilgili olarak şike ve bahis olaylarının, iddialarının ne duruma geleceğini inan ben de bilmiyorum. Bir belirsizlik var. Acaba neyle ilgili, hangi maçlarla ilgili veyahut da iddia nedir? O şimdilik bir tarafa bırakmak gerekiyor. Ama tabii ki haliyle her vatandaş gibi, her insan gibi ben de çok merak ediyorum. Şimdi tutuklanmış olmasından dolayı odaklanma bu tarafa çevrildi. Ama üstüne basarak söylüyorum, dosya ayrıldı. <clears throat> Yarınlarda acaba şikeyle, bahisle ilgili Erden Timur'un nasıl bir icraat demeyelim ona, nasıl neler yaptığını gerçekten merak ediyoruz. Yani mutlaka şike ve bahis deyince şimdi sesli düşünüyorum. Elbette ki Erden Timur malum Galatasaray etkili yöneticisiydi. Bir zamanlar ikinci adamdı. Şike ve bahis deyince olayın içerisinde başka maçlar da olabilir mi bilemiyorum. Yani işte Galatasaray'dır mutlaka. Yani hayatın doğal akışı içerisinde söylüyorum, Galatasaray'dır ama onun dışında da herhangi bir şey var mı? Yani ilk akla gelen elbette ki kendi kulübüyle ilgili olarak, ama üstüne basarak söylüyorum, maçlar üzerinden mi yoksa belli kişilerle bir temasa geçildi? Zaten şu var, suç sabit olana kadar herkes masumdur. Bu evrensel bir kuraldır bu. Burada da şimdi masumiyet karinesi var. Ama tabii elbette ki masumiyet karinesi var ama biz de iyi kötü fikir jimnastiği yapmamız gerekiyor. Her şeyden önce hukuka saygımız çerçevesinde. Dediğim gibi üstüne basarak söylüyorum. Tutuklanmasından dolayı olay şimdi sadece şu aşamada en azından kara para aklanması iddiaları çerçevesinde tutuklandı. Yarınlarda şike ve bahisle ilgili olarak ne oldu, ne bitti, hangi takımla, hangi maçla, hangi kişilerle ilgili bir girişimde bulunuldu mu, bulunulmadı mı onları da göreceğiz yarınlarda.
Evet.
<clears throat> Bu şikeyle ilgili süreç yani çok geç de olabilir. 10 yıl, 20 yıl öncesi yaşanan olaylarda bile bunun zaman aşımı yok. Bazı etkin pişmanlıktan yararlanmak isteyenlerin iddiaları olabilir bu. Veya itirafta bulunan insanların söylemleri olabilir. Veya iftirada bulunanlar olabilir. Nihayetinde üstüne basarak söylüyorum. Suç sabit olana kadar herkes masumdur. Ben de tabii herkes gibi ben de düşünüyorum. Bu neden dolayı bu şike ve bahis olayıyla ilgili olarak da Gözaltına alındı ayrıca, yani bu kapsamda daha doğrusu alındı genel anlamda suçlamalar hem kara para aklamak hem de şike ve bahisle ilgiliydi. Kara para aklamakla ilgili olarak tutuklandı zaten. Şike ve bahiste ne olabilir? Tabii insanın aklına ilk planda bu, ben sadece Erden Timur'la ilgili söylemiyorum. Genel anlamda söylüyorum. Şike ve bahis deyince şöyle anlaşılır. Yani düz mantık yürütüyorum. Kendi maçıyla ilgili mi olabilir? Yani bu dediğim gibi Erden Timur Galatasaray yöneticisi idi. Şimdi başka da bir şeyler olabilir mi? Öyle ya, başka takımın maçlarına da mümkün mü birileriyle görüşmesi veyahut da işte alışveriş yapması anlamında her şey mümkündür. Bu yarınlarda bununla ilgili olarak da mutlaka iddianame hazırlanacak, gerekli açıklamalar yapılacak, gerekli belgeler yapılacak. Üstüne basarak söylüyorum. Ben çok dikkat etmeye çalışırım. Yani hukuka saygı, insanlara saygı, topluma saygı gereği şu var, tekrarlıyorum ama tekrarlamakta çok çok fayda var. Suç sabit olana kadar bu evrensel kuraldır. Herkes masumdur. Yarınlarda yüce yargı her türlü soruşturmayı yaptıktan sonra, ifadeleri aldıktan sonra hem savcılık aşamasında hem mahkeme aşamasında bunları çok daha net göreceğiz. Her şey olabilir. Sadece o kadarını söyleyeyim. Hatta ben dostlar arasında, hatta çıktığım bazı yayınlarda <laughs> espri olsun diye de şunu söylerim. Özellikle Karadeniz'de dik yollarda, yokuşlarda tabelalar asılıdır şey diye. Karşınıza kuş da çıkabilir, ayı da çıkabilir. Aman dikkat et diye. Biz yarınlarda karşımıza ne çıkacağını şu aşamada pek bilemiyoruz. Hatta genel anlamda karşımıza inanılmaz olaylar da çıkabilir. Ben bunu Erden Timur için değil, genel anlamda söylüyorum. Şu ana kadar zaten bu soruşturma, şike bahis soruşturmasının bence daha <clears throat> %30, %40'lık bölümündeyiz. <clears throat> Özellikle kulüp başkanları, kulüp yöneticileri, teknik direktörler ve hele hele menajerler, futbolcu menajerleri daha açıklanmadı. Açıklandıktan sonra cezaevindeyken veyahut da gözaltındayken insanlar her türlü itirafta, etkin pişmanlıkta bulunabilir. Herkes birbirinin ismini verebilir, olayları açıklayabilir. Şimdi en masum insanlar tutuklandı ya da gözaltına alındı. Ya, kimse kusura bakmasın, bu benim düşüncem. Türk futbolunun en karanlık yüzleri genel anlamda futbolcu menajerleridir. Sonra da kulüp yöneticileridir. Daha kulüp yöneticilerinden yahut da menajerlerden bir iki kişi dışında veya 5-10 kişi dışında diyelim kimse gözaltına alınmadı ya da tutuklanmadı. Belli isimler dışında söylüyorum. Ama yarınlarda ortalık yangın yerine döner, toz duman olur ortalık. Taş üstünde taş kalmayabilir.